Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Nukrotech. Motorcuların tavsiye ettiği telefon tutacağı. Yalnız başka bir özellikleri daha var. Bir ilk önce istiyorsanız açılışa geçelim. Ondan sonra teknik bilgilerini söyleyeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Kutumuzda bağlantı noktaları için kullanma kılavuzu, kullanma kılavuzu vermişler. Gayet de güzel bir şey. Evet, tamamen Türkçe. Arka taraf, evet, arka tarafta Türkçe. Evet, cihazımız budur. Gördüğünüz gibi aparatları kablolu bu şekilde, gördüğünüz gibi buraya basıp açıp kapatabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sigorta koruma koymuşlar. Çok güzel bir detay. Gidon bağlantısı için bir tane aparat koyulmuş. Sıkıntı olmasın diye cırt koyulmuş. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim size. Bu telefon tutacağı Nukrotech hem wireless özelliğini kaplıyor hem de Type-C özelliğini kapsıyor. Yalnız şöyle bir özellik var. Type-C özelliğinde yirmi watt hızlı şarj verebiliyor. Kablosuzda da yaklaşık on beş watt hızlı bir şarj sağlıyor. Ee, teknik özelliklerine gelmek gerekirse de gördüğünüz gibi gayet harika bir şekilde ve sıkması, şuradaki gördüğünüz aparatlar, cırtı bile düşünmüşler ve şu bile ayrı bir şey. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.